Burası mı?
Burası.
Emin misin?
Tevfik, neredesin?
Bakkaldayım abi. Taşındım bildiğin gibi. Sen ne yapıyorsun?
Şebnem'le konuştum. Tevfik neredesin oğlum söyle.
İşleri düzeltmeye geldim.
Yerini söyle beraber düzeltelim.
Abi bir daha yemezler.
Tevfik, öldürteceksin kendini. Şebnem'i dul bırakacaksın. Böyle mi düzelteceksin?
Abi artık sizi dinlemiyorum.
Ben senin arkadaşınım.
Değilsin. Değilsiniz. Hiçbiriniz. Yok kitap okumuşsunuz, yok töreyi bilirsiniz. Her şeyin doğrusunu biz biliriz diyorsunuz ya. Abi bir şey diyeyim mi? Bir bok bildiğiniz yok.
Tefo. Neredesin oğlum?
Abi boşuna. Ben bildiğim gibi halledeyim bu işi. Ha bırak da düzelteyim şunu. Ya nasıl olsa ben seni dinlemeyeceğim. Hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Bari bu sefer sen beni dinle. Ha abi? Yoksa yekten kaybolayım kendim mi yapayım?
Tamam Tefo. Tamam dur. Söyle dinliyorum.
Tamam mı abi? Bak gör. Bir bildiğim gibi yapayım. Bak gör nasıl geliyorum yanınıza. Bak nasıl alıyorsunuz yanınıza. Bak gör abi bir bildiğim gibi yapayım. Bak o zaman nasıl arkadaş oluyoruz gene ha?
Peki kardeşim. Dediğin gibi olacak.
Nasıl buldun sen burayı?
Ben geçtiğim yolları unutmam.
Aslanım benim. Burada bekle. Çıkma sakın dışarı.
Oh be Tefam. Bu senin içinde. Nerede lan bu arabalar?
Temmuz! Sen de mi geldin lan? Hediye gibi. Ne güzel bir gün.
Ali abi! Abi çıkma.
Tefo. Bayılıyorum bu adama. Ne zaman millete yardım etmeye kalksa millet onun yüzünden ölüyor.
Abi çıkma, yalnız değil.
Süren başladı.
Abi çıkma.
Sus Tefo. Sus bir sus.
Abi seni koruyayım diye yaptım.
İyi bok yedin. Evin var, araban var. Otursana üstüne olanı.
Ali abi düzeltmek istedim.
Düzelttin. İkimizi de düzelttin.
Çıkma abi. Benden sonra seni alacaklardı. Kurtarayım istedim. Durdurayım istedim.
Öldürdün Tefo. İkimizi de öldürdün.
Seni yalnız yakalayacaklardı abi. Neredeydi Temmuz'un adamları bilmiyordum.
Ha, iyi oldu şimdi öğrendin. Ah be Tefom. Ah be, niye kendi başına? Niye?
Abi Temmuz'un yerini öğrendim. Tek başıma, kendi başıma geldim buldum. Adamların da yerini bulacaktım. Onlar öldürecekti seni çünkü.
Süre bitti. Ali, çık dışarı. Kaldır başını. Ben seni istiyorum. Tevfik gidebilir.
Çıkma abi.
Tefo.
Söyle abim.
Burasıma iyi bak lan.
Abi bir çıkma, bir dur, bir çıkma.
Öc almak yok ha. Git kendi hayatını yaşa. Temmuz. Temmuz. Çıkıyorum lan. Erkek ol. Sözünü tut.
Ali abi benim için öleceksin mi?
Öleceğim koyayım. Ne yapayım? Tefosun sen. Sen öleceksin. Ben yaşayacağım mı?
Abim!
Ne oldu?
Seni öldüreceklerdi abi. Ben Temmuz'u aklasam bile adamları seni öldürecekti. Çıksınlar diye kendimi yem yaptım. Zor oldu ama Ezel'i de ikna ettim. Yerimi söyledim, beni takip ettiler. Ezel?
Yok. Bu sefer Ezel değil. Tefo.
Ben yaptım.
Temmuz! Duydum ki bu sefer zor adam toplamışsın. Onların da hepsi öldü. Artık isminin bir ağırlığı yok Temmuz. Bir daha kimse seninle çalışmayacak. Bir daha kimse sana iş vermeyecek. Artık ismini duyan yanından kaçacak Temmuz.
Ölmekten beter oldum be. Çaki? Alo abi.
Efendim Tevfik.
Ya bir şey diyemeden çıktım. Çocuğu arıyordum bu. Çaki.
Temmuz'un çocuk. Yok mu?
He o şey. Yok, onu da almış götürmüş herhalde. Ya çocuğun da hayatını mahvedecek be abi. Kurtaramadım.
Belli de olmaz be Tefo.
<laughs> Değil mi? Bakarsın kurtarmışımdır. Bakarsın ileride bana benzer. Ya bu Ali abi çok kızmadı değil mi ona söylemedik diye?
Bilmem, görmedim sonra.
Ben de konuşamadım. Aradım da açmıyor telefonunu.
Anca topluyordur kendini.
Neyse zaten. Halledeceğim dedim, hallettim ama değil mi abi?
Evet Tevfik.
Ama çok şey atlattık değil mi bu ara?
Doğru diyorsun.
O zaman nasıl yapalım abi? Şeyi, yani ne yapalım?
Tamam Tevfik, kendine iyi bak.
Tamam. Oldu o zaman. Ali abiye selam söyle. Hay Allah'ım ya.
Karnım acıkmıştı.
Çekin benim. Ulan. Oh. Sen bile bana döndün be Çaki. Onu da istemiyorlar ama. Bak bakayım bana. Yemek yemeye mi geldin, bana mı geldin lan? Şebo. Kim var burada bil. Çaki. Gitmemiş. Bak bizi de isteyen birileri var yani.
Ha lafa bak. Beni tavladın ya. Kolay iş mi?
Ya o kolay canım, onda bir şey yok.
Ay öküz.
Şebo, şey... Ali aradı mı seni?
Yo. Niye?
Ne hiç? Ya biz konuşmadık da sonra. Bastı gitti.
Hayvan işte.
Yani. Ama daha garip bir şey değil mi sana? Kimse gel demedi. Ezel de Ali de. Hadi gel artık dön demedi. Ya ben elimden geleni yaptım ama değil mi Şebnem? Yani elime yüzüme bulaştırmadım.
Yaptın canım.
E niye etmedi be Şebo? Ha? Yani açıp böyle kollarını. Neyse.
Yok, söyle.
Ya ben zannettim ki bir kucaklayacaklar. Şey gibi olacaktım. Hay Allah'ım ya.
Söyle Tefo.
Ya abim mi o benim?
Yani Emine, kardeşim beni affetmiş gibi olacaktı.
Hadi gel. Hadi gel beni bıraktığın yerden al da gidelim. Olur mu? Tamam.
Tamam. Hadi topla oyuncaklarını. Ya işimiz var sende ha.
Tamam. Anlamadı.
Sen de az zalim değil misin ha? Neredeyse bağıracaktım buradayız diye.
Ben de suratına bir tane çakacaktım. Hayvanmış.
Bana bakın. Kocamı bir daha üzerseniz.
Tut! Konuşma. Yürü. Tut şunun ucundan.
Baba baba demek yok bana ha, tamam mı? Gerçi eşek kadar adamsın zaten de. Ama bir şey diyeceğim. Abin olayım mı ben senin? Ha? De bakayım bana. Abi de bakayım bir. Sana söz. Dünyanın en iyi abisi olacağım ben. Seni hep koruyacağım. Söz. Ne lan? Hadi git oyuncakları topla şimdi. Hadi.
Nerede kaldı lan bu? Niye inmedi? Bir şey mi oldu ha? Şimdi şey olmazsa, bir yeri olmazsa... Ezel söyle da yarın erkenden işte olsun.
Tamam abi söylerim.
Ama bence sen söylesen daha doğru olur.
Ha. Niye?
Çünkü seni hepimizden daha çok seviyor.
Erkek adam öyle karı gibi söylemez. Demem ben öyle şeyler. Biz biliriz birbirimizi. Fazla lafa gerek yok. Ne oldu lan? Niye gülüyorsun?
Tüküreyim kerpeten. <laughs> Ali abi.
Tükürüyor.
<laughs>
Çeki hadi oğlum gidiyoruz.
Kim o?
Telefon.
Oldu. Haklıymışsın. İyi geldi.
Hayır! Hayır! Olmaz! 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 Buradayız! Buradayız Sefom! Buradayız, gitmedik!
Abi.
Buradayız. Buradayız kardeşim. Olmaz. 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 Olmaz Sefo. Olmaz. Olmaz, geldik koçum. Geldik, buradaydık. Bırakmadık seni oğlum. Bırakmadık. Ya olmaz. Olmaz. Benim eşekliğim. Benim eşekliğim. Olmaz. Olmaz. Bırakmam seni. Bırakmam Tefo. Bırakmam. Geldik. Geldik, buradaydık. Aşağıdaydık. Yok, bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, olmaz. Olmaz koçum. Olmaz oğlum. Gitme. Gitme Tefom. Gitme. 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 Gitme oğlum.
Defol.